Bir kısmında onların tabiriyle çürük olması nedeniyle yeniden bir proje hazırlanması teklifiyle karşı karşıya kaldık. Yine tabii ki bu altyapı ihalesinde mevcutta ana yolların belirlenmesi, altyapı ile ilgili kirli suların, temiz suların, içme sularının ve telekomünikasyon ağlarının yapılması ile ilgili süreçte müteahhitimizin sorumlu olduğunu ben belirtmek isterim. Tabii ki bu zeminin bozuk olması ile alakalı yeniden bir rapor çalışmasını müteahhit firma yürüttü. Bu süre zarfında da yine müteahhitimiz, Ünyeli hemşehrimiz orada şantiyesini açık tutmak kaydıyla mühendisleri ve iş makinalarıyla orada hazır bulundu. Esasında Ünye Organize Sanayi Bölgesi'nde durdurulan bir şey yok idi. Bununla paralel olarak da Ünyeli hemşehrilerimizden, iş adamlarımızdan orada çalışmalarını yürütenler oldu. Ve şu anda inşaatta ruhsat aşamasında olan ve yapımı devam edecek olan birçok fabrikanın da olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Hali hazırda 2 tanesi ve 3 tanesi şu anda zaten devam ediyor. İnşallah kısa süre içerisinde de üretime başlayacaklar. Bu müteahhitimizin de öne sürmüş olduğu konuyla alakalı yapmış olduğumuz görüşme neticesinde bakanlığımızın teknik heyetiyle bir araya geldik. Bu yapmış olduğumuz görüşme neticesinde onların da sunmuş olduğu, müteahhitimizin de sunmuş olduğu raporlar mevcutta şu anda hali hazırda bizim onaylanmış olan projemizi destekler nitelikte olduğu da anlaşılmış oldu. Biz tabii ki burada mevcutta ne müteahhitimizin mağduriyet yaşamasını ne de devletimizin zarar etmesini arzu eden taraftayız. Nihayetinde Ünye'de yapılacak olan çok önemli olan bu yatırımın en hızlı şekilde vatandaşımızın hizmetine sunulmasını arzu ediyoruz. Bütün gayretimiz, bütün amacımız da bu. Nihai olarak da baktığınızda bakanlık mevcutta hazırlamış olduğu şartname ile birlikte projenin aynen uygulanması noktasında arkadaşlarımız mutabık oldular. Önümüzdeki hafta içerisinde Ünye Kaymakamlığı Sayın Ayhan Işık Başkanlığı'nda oluşturulmuş olan, daha önceden de belirlenmiş olan yönetim kurulu ve müteşebbis heyet toplantıları yapılmak suretiyle İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz müteahhitimizin zaten burada işler zorlaşsın, burası kalsın anlamında bir hareket içerisinde olduğunu asla düşünmedik, düşünmüyoruz da. Çünkü Ünyeli olması ve daha önceden yapmış olduğu projeler de bize ışık tutacak mahiyette olduğu için yapmış olduğu işlerde her zaman hem oradaki işin mağduriyetinin önüne geçilmesi hem de mükemmelliyet açısından hakikaten bir hikaye yazmıştı. Biz bunları biliyoruz. İnşallah aynı hızlılıkta ve kararlılıkta çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Nihayetinde 2022 yılının Kasım ayına kadar sürecek olan bir süreç var. Bu süre içerisinde müteahhitimizin oradaki altyapı ile ilgili bahsetmiş olduğum konularımızın tamamını bitirmesini arzu ediyoruz, bekliyoruz. Herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşanacağı umudunda da değiliz. Bakanlık açısından, devlet açısından hiçbir sıkıntı ve sorunun olmadığını ben yenilemek istiyorum.
Dolayısıyla orada yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde ayrıldık. İnşallah önümüzdeki hafta yapacağımız toplantı neticesinde de gelişmeleri sizlerle paylaşırız. Diğer taraftan Kültür ve Turizm Bakanımız, Sayın Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alparslan'la bir görüşme yaptık. Yine Ünye'de önemli olarak sizlerle zaman zaman paylaşmış olduğumuz Ünye Kültür Merkezi inşaatının devam ettiğini zaten sizlerle paylaşmıştık. 2021 yılı içerisinde 11 milyon lira ödenek harcanmadı. Yani çok az bir kısmı harcandı. Bir ay öncesinde oranın drenajlarının falan yapıldığını sizlerle paylaştık. Drenajlarının falan tamamının yapıldığını, çevresindeki dolgu işlemlerinin yapıldığını sizlerle paylaştık. Sizler de bunları zaman zaman paylaştınız. Devamında orada tahliyenin, kirli suyun tahliyesiyle ilgili OSKİ'deki arkadaşlarımızla görüştük. Sağ olsunlar OSKİ'deki arkadaşlarımız da aynı şekilde yaklaşık 40-45 gün önce orada OSKİ'nin tahliyesini de kendi ana hatlarına bağlamak suretiyle oranın kabulünü gerçekleştirdiler. Zaten 3 ay öncesinde yapmış olduğumuz açıklamada orada yapılan çalışmaları da sizler de biliyordunuz. Tabii ki devamı nasıl olacak, bundan sonraki süreç nasıl işleyecek diye Sayın Bakan Yardımcımızla yapmış olduğumuz görüşme neticesinde 2022 yılının sonuna kadar inşallah Ünye Kültür Merkezi'nin bitirilmesiyle ilgili çalışmayı hızlı bir şekilde sürdüreceğiz ifadesi yer aldı. İnşallah müteahhit arkadaşımız Kaçak İnşaat, orada Seler İnşaat'ın sahibi arkadaşımız orada çalışmalarını devam ettirecek. Geçen hafta itibariyle kalıpların ve vinçlerin geldiğini ve yola çıktığını da bugün itibariyle de boşaldığını, oraya boşaltıldığını biliyoruz. İnşallah Ünye Kültür Merkezi ile ilgili de herhangi bir sorun ve sıkıntımız olmayacak. O aynı şekilde OSB'de olduğu gibi devlet açısından da orada herhangi bir sıkıntı yok. Yine mevcutta baktığınızda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile sadece bir fiyat artışı beklentisinden kaynaklı olarak orada bir duraklama yaşandı. Malumunuz olduğu üzere ekonomik sebepler, enflasyondaki beklenen bu artışlar dolayısıyla orada nispeten de olsa maliyetlerin artışından kaynaklı olarak müteahhitimizi belki beklemeye itti ama inşallah önümüzdeki süre içerisinde bu sorunları hep birlikte çözmüş olacağız. Belki talihsizlik yaşandı. Hakikaten pandemi ortasında oraya hizmetin devamı noktasında atılmış olan bir temel ve de aynı şekilde de enflasyonla karşı karşıya kaldığımız bir süreç içerisinde bunlar gerçekleşti. Ama inancımız dediğimiz gibi ve almış olduğumuz bilgi de inşallah 2022 yılının sonu, bu yılın sonu itibariyle Ünye Kültür Merkezi'nde herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak. Arkadaşlar tabii ki önemli olarak sizlere paylaşmış olduğum konular bunlar. Diğer taraftan Yerel yönetimlerden sorumlu olan Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Özhaseki'yi Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı ile beraber ziyarette bulunduk. Nezaket ziyaretinden ibaret idi. Sayın Bakanımız, Sayın Genel Başkan Yardımcımız da Ünye'den özellikle duyduğu memnuniyeti bizlere ifade ettiler. Ünye'deki çalışmalar her zaman bizler için önemlidir kelimesini kullandılar. Bizler de Ünye'de, Ünye Teşkilatı olarak gerek bürokrasisiyle gerek yerel yönetimleriyle uyumlu bir sürecin içerisinde olduğumuzu ifade ettik ve onlar da bunu bizzat gözlemlediklerini bizlere söylediler. Onu da ifade edeyim. Aynı şekilde de Sayın Genel Başkan Yardımcımızın Ünyelilere olan selamını da iletmek isterim. Tabii ki <clears throat> ardından Ünye'ye döndük. Bugün basında da gördüğümüz üzere arkadaşlar Ünye Akkuş Niksar yolu ile ilgili bir gelişme yaşandı. Şunu ben net bir şekilde ifade edeyim. Değerli arkadaşlar, biz yaklaşık 2 ay önce yapmış olduğumuz açıklamada şunu net bir şekilde ifade ettik. Söyledik. Şunu söyledik. Sayın Cumhurbaşkanımızın 11. ayın 7'si 2021 tarih ve 381 sayılı makam oluru ile burası arkadaşlar Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın 2022 yılının bütçesi ayrılmak suretiyle yatırım programına alındı diye ve bu yatırım programında ilan edilecek dedik. Yatırım programında ilan edilmeden biz bunu söylemedik dedik. Ve bugün baktığınızda da yatırım programında burası ilan edildi. İşte bir takım çevreler tarafından buraya sadece sembolik 1000 lira bir ödenek konulduğu söyleniyor. Şimdi arkadaşlar bu milletin kafasını bulandırmaya da gerek yok. Esasında bu sadece iz ödenek arkadaşlar, iz ödenek. Yani orada yatırım programına alınması için konulması gereken bir bedel. Yatırım programına alındıktan sonra burada önümüzdeki birkaç ay içerisinde ihale yapılacak ve ihalede net rakam ortaya çıkacak. Şimdi orada atıyorum 300 milyon, 500 milyon, 600 milyon lira rakam eğer ayrılmış olsa bu sefer ihaledeki rakamın gerçekliği ortaya çıkacak. Nasıl ihale yapacaksınız burada? O ayrılmış olan iz ödenektir. Yapılması gereken sembolik bir rakamdır. Bizim daha önce de ifade ettiğimiz üzere 2022 yılı içerisinde burası ihale edilecektir ve yapımına da hızlı bir şekilde başlanacaktır. Ben bu konuyla ilgili bugün Karayolları Genel Müdürlüğümüzde ve aynı zamanda Bölge Müdürlüğümüzde de görüşmeler yaptım. Herhangi bir sıkıntının olmadığını arkadaşlarımız da teyit ettiler. Siyasetçilerimiz ve aynı zamanda bürokratlarımızla da görüşmelerimizi hızlı bir şekilde sürdürdük.
Yapmış olduğumuz bu araştırma neticesinde yanlış bir bilgi bu millete vermeyelim, bu millete her zaman doğru kaynaktan bilgi alarak doğru bilgileri verelim sözünden hareketle bunun sadece bir iz ödenek olduğunu, yatırım programına alınması için bir bedel oraya konulması gerektiğini sizlerle paylaşmak isterim. Ünye Akkuş Niksar yolu ile ilgili önümüzdeki birkaç ay içerisinde ihale yapılacak ve toplam rakam da o gün önümüze gelecektir. 2022 yılı içerisinde burada sadece ihalesi yapıldı veya işte burada adı konulsun gibi bir siyasi yatırımın olmadığını da sizlere söylemek isterim. Asla ve asla böyle bir şey yoktur. 2022 yılında ihalesi yapılacak ve ihale sürecinde kim daha uygun şekilde burayı yaparsa o para ödenecektir. Almış olduğumuz bilgi, vermiş olduğumuz bilgi de aynı şekilde nettir. Almış olduğumuz bilgi de nettir. Ben bunu da hasreten sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani vatandaşımızın, Ünyeli hemşehrilerimizin beynini bulandıracak olan bu yaklaşımları da kınadığımı ifade etmek isterim. Yani böyle şeyler çıktığı zaman konunun muhatabından bu işleri doğrulamak daha doğru olacaktır. Daha ilkeli bir davranış olacaktır diye düşünüyorum. Nihayetinde Ünye için emek veriyoruz. Kaymakamımızla, belediye başkanımızla, Ünyeli siyasetçilerimizle, Ünye'nin topyekün bütünüyle bir mücadele içerisindeyiz. Ama ne hikmetse böyle olumsuzlukları vatandaşa pazarlayarak birilerini yıpratmak amacıyla böyle yaklaşımlar içerisinde bulunmanın da doğru olmadığını hasreten ifade etmek istiyorum. Çünkü ben de kaymakamımız da belediye başkanımız da bu millet için çalışıyor, Ünyeliler için çalışıyor. Yapılmış olan bu hizmetleri görmemezlikten gelmek de çok da doğru değildi diye düşünüyorum. İnşallah yapmış olduğumuz çalışmalar hayırlara vesile olur. İnşallah yapmış olduğumuz bu çalışmaların neticesini de hızlı bir şekilde alırız. Amacımız Ünye'ye hizmet etmek, amacımız bu milletin duasını almak, amacımız aynı şekilde bu millete hizmetkar olmak, millete efendi olmak değil diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi selamlıyorum. Allah yardımcımız olsun inşallah. Çok teşekkür ediyorum.